Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ünlü oyuncu Murat Dalkılıç ve Hande Erçel'in düğün haberi yayıldı. Temmuz ayında düğünleri planlaştırılan iki güzel çiftimizin düğün haberine çok sevindik. İnşallah tezlikle evlenir, çoluk çocuk sahibi olurlar. Ki güzel ünlü oyuncumuzun düğün haberinden sonra bekleyelim düğün tarihinin yaklaşmasını. Düğün tarihinden ve düğünden en son fotoğraf ve videoları kanalımız olarak sizlere sunacağız. Şimdilik bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.
Kelimeleri tane tane konuş. Elini çek ağzından. Evet. Bak seni tam anlayacağım. Elini ağzından çekmediğin için anlamıyorum. Dur şurada kalır. Evet.
Senle yol almak çok zor. Kalbi kırık olanlara o zaman bu liman son. Ve yine sürpriz. Ve yine sürpriz. Bir tane daha söyleyeyim o zaman şöyle. Ağla kalbinden kelimeler dökülsün. Sana söz bile yok, yalvar yakar. Bu bedende çok zor. Artık etkilenmiyorum. Deniz bu elbet dalgalanır durulur. Senle yol almak çok zor. Kalbi kırık olanlara.